Mehmet Parlak, OHAL KHK rejiminin mağdurlarından bir öğretmen. İşinden olduktan sonra bir de özgürlüğünden oldu, cezaevine atıldı. Bu yetmedi, hastalandı ve Ankara'ya Sincan cezaevine nakledildi. Yüksek güvenlikli cezaevinde oldukça ağır şartlarda yaşarken hastalığı ilerledi. Biz uzun süredir bu hasta mahpusu takip ediyoruz. Bir an evvel infaz erteleme alması gerektiğini söyledik. Böbrek yetmezliği vardı ve durumu kötüleşiyordu. Aynı zamanda bir de bağırsak hastalıkları eklenince hastada ileri derecede ishal, sıvı kaybı da beraberinde gelişti. Uzun süredir zayıflayan, bitkin düşen, tansiyonları çok düşük olan bu hasta mahpus yalnız kalıyordu. Her an tansiyon düşüklüğünden düşüp ölebilirdi veyahut da böbrek yetmezliğinden ağır hadiseler olabilirdi. Aylardır kötüleşen bu hasta hastaneye kaldırılmadı ve 39 kiloya düştü. Düşünün, 70 kilolardan 39 kiloya düştü. En sonunda önceki gün hastaneye kaldırıldı ve dediklerimizin ne kadar doğru olduğu ortaya çıktı. Böbrek değerleri aşırı derecede bozulmuştu ve dün acilen diyalize alındı. Hastanın durumu iyi değil. Adalet Bakanlığı'nın yeni bir cinayete onay verdiği apaçık ortada. Aylardır cezaevinde olan, açlık grevindeki bir insandan daha hızlı zayıflayan, bu hasta mahpusu umursamayan bir zalim bakanlık var karşımızda. Yüzlerce hasta mahpusun ölümüne yol açan bu bakanlığın yeni bir cinayete imza atmak istediği apaçık ortada. Kabul edilecek hadiseler değil. İnsanların sesini duymayan, hastaneye yatması gereken hastaları hastaneye yatırmayan, infaz erteleme alması gereken hasta mahpusları cezaevinden salmayan ve son nefesine kadar oralarda tutmaya çalışan bir zalim bakanlık var karşımızda. Bir cinayete daha imza atmaya niyetli olduklarını, hevesli olduklarını görüyor. Bütün bu Mehmet Parlak ve diğer hasta mahpusların başına gelenlerden bakanlık mesuldür. Sonuna kadar bu büyük zulme uğramış hasta mahpusun hakkını arayacağız ve onun gibi hasta mahpusların bir an evvel tahliye olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.